5-10 dakika içerisinde takipçileriniz geliyor. Şimdi deneyelim. 100 takipçi bize yeter mi? Hayır, yetmez. Bir 500 yapalım ya da 600 yapalım. Sayfamızı yenileyelim bakalım. Evet, sayfamızı yeniledikten sonra gördüğünüz gibi 600 takipçi geldi. Bunu 1000 yapabiliriz, 2000, 10.000, 150.000 fark etmiyor. Peki, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kick uygulamasına takipçi canlı yayın izleyici hilesi yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Twitch için sizlere takipçi canlı yayın izleyicisi sunmuştuk ve şimdi ise Kick'e geldik. Bana defalarca dediniz ki sitenize ekle, sitene ekle ve Kick takipçi canlı yayın yapalım. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Buradan bizim sitemize geliyorsunuz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz. Google'a yazabilirsiniz. Çıkacaktır omerdmn.com sitemiz ve şöyle bir bayağı büyütmüşüz. Burada Kick servislerimiz mevcuttu. Biliyorsunuz Twitch'e de yapıyorduk ve şimdi Kick'e yapmaya başladık. Canlı izleyici ve takipçi bölümümüz mevcuttur. Şöyle söyleyeyim. Canlı izleyici 15 dakikalık yazmışız. Çok uyguna bir şekilde sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz. Canlı yayına girdiğinizde sadece profil linkiniz şu. Bu kadar yeterlidir. Satın alıyorsunuz, 15 dakikalık aldınız. Atıyorum 50 kişi aldınız. Yaklaşık 5-10 dakika içerisinde canlı yayınınızda direkt izleyiciler geliyor. 15 dakika sonra bu gidecektir, bilginiz olsun. Fakat seninki 15 dakika tatmin etmiyorsa burada 180 dakikalık mevcuttur. 180 dakikalık 50 kişi var. Satın alıyorsunuz. Profil linkinizi yapıştırıyorsunuz ve 3 saat boyunca bu sizi izliyor. İstersen canlı yayını açık bırak, istersen açma. Peki bu canlı yayın size ne kazandırıyor? Sol köşede gördüğünüz gibi keşfet bölümünden ana sayfadan sizler ön plana çıkıyorsunuz. Atıyorum Valorant oynuyorsun veya PUBG oynuyorsun ya da CS oynuyorsun ya da GTA oynuyorsun, fark etmiyor, herhangi bir oyun. Kategorilerde en üst bölüme çıkma hakkını kazanıyorsun. Yani bunlar sana yardımcı oluyor. Herhangi bir kanalına zarar gelmiyor. Peki takipçi olayı nasıl oluyor? İstediğin, dilediğin bir takipçiyi seçiyorsun ve profil linkini yapıştırıyorsun, satın alıyorsun ve 5-10 dakika içerisinde takipçileriniz geliyor. Şimdi deneyelim. 100 takipçi bize yeter mi? Hayır, yetmez. Bir 500 yapalım ya da 600 yapalım. Sayfamızı yenileyelim bakalım. Evet, sayfamızı yeniledikten sonra gördüğünüz gibi 600 takipçi geldi. Bunu 1000 yapabiliriz, 2000, 10.000, 150.000 fark etmiyor. Peki bu bize ne gibi bir zarar verecek? Hiçbir şekilde bir zarar vermeyecek. Doğal bir şekilde artacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hiçbir şekilde ban yeme riskiniz veya hesap kapanma riskiniz bulunmamaktadır. İzleyici aldığınızda sizleri ön plana atacaktır. Takipçi aldığınızda da sizlerin kanalını çoğaltacaktır. Linki açıklama kısmında bıraktım veya bırakmama gerek yok. Sizler de yazabilirsiniz, görebilirsiniz profilimizi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yapmanız gerekenler bizim sitemize gelerek buradan Kick bölümüne tıklayarak dilediğini istediğin servisi seçebiliriz. Beni izlediğiniz teşekkürler. Günler beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.